Değerli takipçi kardeşim, içinde ismi azam bulunan, kaynaklarda ismi azam ile müjdelenen bir dua yapacağım. Bu dua zincirine sadece dinleyerek katıl ve aminle mühürle. Çok acil olmasını istediğin bir duan varsa yapmış olduğumuz duanın sonunda hacati kelimesinden hemen sonra isteğini, dileğini, hacetini söyle ve aminle mühürle. Sadece dinle. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni e'udu bike minel hammi vel hazan ve e'udu bike minel aczi vel kesal ve e'udu bike minel cubni vel buhl. E'udu bike min galabetid deyni ve kahrir rical. Allahümme ya müfettihal evvabi iftah lana hayral bab. Allahümme rızukna rızkan helalen ve rızkan vasi'an bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'elüke bismike bismillahirrahmanirrahim ellezî huvellezî huvel hayyul kayyumullezî la tehuzuhu sinatu ve la nevmullezî mel'at azametuhu semavati vel ard ve es'elüke bismike bismillahirrahmanirrahim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyumullezî la te'huzuhu sinatu ve la nevmullezî mel'at azametuhu semavati vel ard ve es'elüke bismike bismillahirrahmanirrahim ellezî la ilahe illa huvellezî anet lehul vucuhu ve hada'at lehur rikabu ve haşa'at lehul ebsaru ve vecilet minhul kulubu ve zarafet minhul uyunu en tusalli ala seyyidina Muhammedin ve en tu'tiyani hacati. Amin velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi'adedi kulli da'in ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesiran kesira. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammedin ve en tu'tiyani hacati. Ya Erhamer Rahimin, ya Hayran Nasirin. İçinde ismi azam olunan, ismin azamının bulunduğu bu Dua ile sana yalvarıyoruz. Ya Rabbi, evvela zulüm altında bulunan bütün Müslümanlara yardımını diliyoruz. Senden yalvararak istiyoruz. Ondan sonra kendimiz için içinde bulunduğumuz darlık, sıkıntı ve içine düşmüş bulunduğumuz sorunlarla alakalı bir imdat istiyoruz. Ya Rabbi, hasta olanlara şifalar ihsan eyle. Ya Rabbi, düşmanlık eden kimselere karşı güç, kuvvet ihsan eyle. Düşmanların kalbine korku, onların zarar ve belalarından da eman nasip eyle. Ya Rabbi, geçim darlığı olan kardeşlerime geçim bolluğu ihsan eyle. Borcu olan kardeşlerimin borçlarını ödeme kolaylığı ile vesilelerle yardım eyle. Faizden, faiz belasından muhafaza eyle. Ve yine sıkıntısı olan ve bu duaya burada sayamadığım sıkıntı ve sorunlarla alakalı dua edenlerin duasına icabet eyle. Sen ki bu okumuş olduğum ismi azam bulunan, rivayet olunan bu dua hürmetine duaları kabul edensin. Duaları kabul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bi hürmeti Taha ve Yasin.